You're the king, you're the one, you're the best, marsupilami. In the jungle there's no rest, marsupilami. Up and down, all around, marsupilami. Now come and dance, come and dance with me. Uba, uba, marsupilami. Uba, uba, marsupilami. Uba, uba, marsupilami. Uba, uba.
Hı?
Evet, orada küçük bir tekne vardı. Küçük bir tekne, hiç denize açılmamış, hem de hiç açılmamış bir tekne vardı. Tekneler vardır, hep vardır.
Bu sefer başaracağız. Hazır mısın Marsu?
Hı? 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 Hmm.
E, e, topumu kaybettik. Te...
Yeter. Burada oynamayın. Heh, asla konsantre olmana izin vermiyorlar. Hep bir şeyler çıkarıyorlar.
Kahretsin. Yine başaramadık. Didi ile beraber orada ne yaptıklarını bilmek istiyorum. Gerçekten çok saçma. İki gündür oradalar. Hayır Marsu, bekle.
Hey, ne oluyor?
E, biz yapmadık. Rüzgardan oldu. Ani bir kasırga. Vay canına. Müthiş bir su kayağı.
Aa, hayır, o bir biyojet. Devrim niteliğinde. Çok gizli bir prototip. Ancak kimsenin bilmemesi gerekiyor.
Hadi, o kadar da kötü değil. Her neyse, şimdi onu test etmeliyiz.
Ha?
Artık kimse fikrimizi çalamaz.
E, peki ne işe yarıyor?
Onu ekobotların yarıştığı geleneksel Çikito yarışı için yaptık.
Ekobotlar mı?
Kesinlikle. Benim motorum yakıtımı muz kabuğu eriterek elde ediyor. Hı? Şimdi dinleyin. Hemen oradan in bakalım. Ha.
Yarış ne zaman? Marsu ve ben sana yardım edebiliriz. Dördümüz harika bir takım oluruz.
<laughs> Neden olmasın, fena fikir değil.
Çok kötü bir fikir.
Hı? Hı?
Hmm. Gerçekten fikrin için minnettarım Leo. Ancak bu araç yüksek teknolojiyle yapıldı. Biyojet motoru mükemmel olarak ayarlandı ve çok hassas. Bu yüzden şu sarı tüylü felaketin ondan uzak durması iyi olacak, tamam mı?
Aa, her zamanki gibi sadece yetişkinler eğlenebiliyor Marsu.
Bu doğru değil oğlum. Herkes eğlenebilir. Sen de eğlenceye katılabilirsin.
Neyle? Benim aracım yok ki.
Kurallara göre yüzebilen, hızlı giden ve suyu kirletmeyen bir tekne yapman gerek. Dediğimi anladın mı?
Hı? Yani gerçek bir motora ihtiyacım yok, öyle değil mi?
Evet, öyle.
Aa. <laughs>
<laughs>
Tamam, sakin, sakin. Ha, yüzüyor. Bot yüzüyor. Bu harika bir şey.
Gerçekten öyle.
İşte bu da benim kazanan prototipim Supopo Hız.
<laughs> Spopo, spopo hıza kazanan takım. <laughs>
Hmm.
Ben <laughs> demek istedim ki denemek güzel tabii. Senin için iyi bir şey. Risk yoksa kazanmak da yok.
Hmm.
Marsupilamiler oldukça beceriklidir hayatım. Seni şaşırtabilirler.
Hmm. Güzel. Bu ilk seferim. O yüzden çok da hızlı gitmenize gerek yok. Tamam mı? Evet. Tamam, gidiyoruz.
İşte gidiyoruz.
Çalışıyor. Çalışıyor.
Ee, pekala, bu ilk seferi, o yüzden hızlı gitmemize gerek yok.
İyi çalışıyor değil mi? Bu gürültü de ne?
Oh.
Ha? Ohohoho. Ha, bu sefer hareket ediyoruz. Kökle, git. <laughs> İnanmıyorum. İnanmıyorum.
Hey Marsu! U dönüşü yap, geri gidiyoruz. Biz en iyisiyiz. Evet öyleyiz. Oo, dikkat et. Oo. Her şey yolunda mı? Siz iyi misiniz?
Aa, gidip başka yerde oynayın.
Bu nehir herkes için. Ayrıca nehrin ortasında böyle durmamalısın.
İyi, tamam. Ufak bir problemimiz var.
Her neyse, kıskanıyorsun çünkü Marsu daha güçlü. Senin teknolojine ihtiyacı yok.
Kesinlikle benim çalışmam çok ciddi. Devrim niteliğinde bir motor tasarlıyorum. Bir çocuk sirkinin provasını yapmıyorum.
Gerçekten mi? Hiç de öyle görünmüyor.
Ne? Seni terbiyesiz çocuk. Annene söyleyeyim de gör gününü.
Ah, aman Allah'ım, yine mi?
Ne?
Hmm.
İşte tam aradığım şey.
Hmm, hmm.
Ee,
Hazır. Şimdi. Evet.
Ha!
Oo.
Hu! Ha! Ha!
Hı? Hı? No.
Hadi Marsu.
hmm.
Ha, demek öyle ha? Yakında neyle uğraştıklarını görecekler. Hazır mısın?
Evet.
Şimdi.
Oo.
Ha?
<laughs>
Hadi Marsu, daha hızlı. Ne yapıyorsun? Ama Marsu, Marsu iyi misin?
Yarışmacılar Çikito yarışının ilk ayağı için hazırlar. Yetkililer şu an prototipleri inceliyor ve kontrol ediyorlar. Bütün araçların çevreyi kirletmeyen cinsten olması gerek.
Hayır Marsu, sadece yorgun olduğunda.
Aa, bu da nesi?
Ha? Bu huba parçacıkları Marsu motorum için kalori konsantresi. Buğday, kakao, piranalar, dövülmüş krema ve peynir kabuğu.
Hmm, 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 hmm,
Ya
Tadına bakın.
hmm,
yerinizde olsaydım bakardım. Çevreyi kirletmediğinden pek emin değilim.
hmm.
Ha, çok komik.
Ha, peki sizin motorunuz nasıl çalışıyor?
Ben muz kabuğu kullanıyorum. <laughs> Bakın zekice.
Yoldan çekilin, çekilin dedim. Pirananın geçmesine izin verin. Ben Beckly, büyük marsupilami avcısıyım. Ne getirdiğime bir bakın.
Yarışmacılar başlangıç çizgisine geçip yarışın ilk ayağı için hazır olmalılar.
Sürücü ve geri ateşleyiciler.
Hazır.
Sıvı basıncı.
on sekize beş. Muz rezervi.
Hmm. beş üzerinden beş.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Başlamaya hazır olun. Üç, iki, bir, ileri!
Başladılar. Supopo hız yarışa heyecanla başladı. Güneş enerjisiyle çalışıyor ve muz gücüyle çalışan botla başa baş gidiyorlar.
Evet, bu harika.
Şey, evet.
Takımlar ikinci virajda delicesine ilerliyorlar.
Aa, Marsu dikkat et. Bize çok yaklaştılar.
Spopo Hız son tura doğru oldukça iyi gidiyor. İşte geliyorlar.
Ha?
Oo.
Aa,
Kazanacağız. Daha hızlı, daha hızlı kazanmalıyız.
harika iş Marsu. Yakalıyoruz.
Spopo Hız ve Biyojet son turda baş başa gidiyor.
Aa!
O, hayır.
Ha, o, a, a, o, o.
O.
Çekilin yolumdan. Burada çalışan insanlar var. Nereye gittiğinize dikkat etsenize. Oo.
Yapabilirsin Marsu. Devam et. Hayır, şimdi durma.
Ve bayanlar baylar, Spopo Hız. İlk ayağın kazananı kırmızı kafalı kaptanıyla Spopo Hız. Ne yarıştı ama Biyojet ise Solaris'ten hemen önce yarışı bitiriyor.
Evet, kazandık.
Hey, harikasın.
Hadi Marsu ye. Hiç şansları yoktu. Teknoloji asla bir marsupilami ile yarışamaz.
Aa.
Ah.
Bu yarış henüz bitmedi. Son gülenin kim olacağını göreceğiz.
Evet eminim. Kendini komik duruma düşürmek için hala zamanın var baba.
Oh. <laughs>
<laughs> Belki de o kadar kötü bir gün değildi.
İkinci yarış başlamak üzere. Bu rotada ünlü kayış trambolini var.
Oh. Oh.
Ay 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 ay. İlk kayış oldukça acemice oldu. Evet, bu tur hiç de kolay olmayacak. Yarışmacılar için birçok ilginç sürpriz var burada.
Onlara kim olduğumu göstereceğim.
Pekala, ben de hazırım. Aa! Oo!
Oh.
İşte şimdi de Biyojet gidiyor. Bu ikinci tur.
Onlara günlerini göstereceğiz değil mi Marsu? Bir ya da iki tane hemen yeterliydi. Bütün kutuyu değil.
Harika. Şimdi bebek marsupilamilerle ilgilenebilirim. <laughs>
Hey! Oh, botum!
Oo!
Botum!
Oh. Ha, onlara kim olduğumu göstereceğim ha? Evet evet tabii gösterirsin.
Spopo hız başlangıç çizgisinde bekleyişte.
Oo, her şeyi kendi başıma yapmam gerek.
Spopo Hız bu turda oldukça temkinli ilerliyor. Spopo Hız ikinci engele geliyor.
Hı, belki de adı Supopo Kaplumbağa olmalıydı, ne dersin? <laughs>
Hmm.
Görünüşe bakılırsa Spopo Hız'ın bazı teknik problemleri var.
Oh, ah,
Abi. Bu, bu.
ah, ah, hayır, oh, oh, hayır, bırak, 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 bırak. Lütfen bırak beni, bırak, hayır, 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 gitti.
Öğlen yemeği için kocaman bir pirana. Gidip zıpkını getireyim.
Dur, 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 bak benim, ben Beklive. <laughs> Avlanmaya gelmedim, çalışıyorum. Şey, şeker ve dondurma satıyorum, baksana. Gerçekten uçan bir banknotun peşinden gidiyordum. O yüzden buraya kadar...
Oh, piranalar bugün alçaktan uçuyor.
İşte ilk iki turun sonuçları. Biyojet ve Spopo Hız birinciliği paylaşıyorlar. Ama diğerlerinin hala imkanı var.
Harika gidiyorsun Marsu. Sen gerçek bir şampiyonsun. Obur bir şampiyonsun, evet.
Her şey yarınki son turda belli olacak.
Ha, evet, yarın görüşeceğiz. Bu benim son görüşünüz olmayacak marsupilamiler.
Son tur yönlendirmeli rotada olacak. Harita kullanarak orman kanallarına gizlenmiş beş gizli şamandıra bulunacak.
Aa, bu hiç adil değil. Çok yaşlı Bekelay yüzünden Marsu'yla yarıştan çekilmemiz gerekiyor.
Mantıklı ol lütfen. Onu Çikuto'daki botta gördüğümü anlattım sana.
Peki ya doğruyu söylüyorsa ve avlanmayı bıraktıysa?
Asla. Beklive'ın böyle bir fırsatı kaçıracağını mı düşünüyorsun? Yaşlı palyaço orada bir yerde saklanıp seni pusuya düşürecektir. Sen ve Marsu'yu.
Peki, tamam.
Bilgece bir seçim oğlum. Sonuçta çok gençsin ve intikamını Didi'den alabilirsin.
Burada kalmak daha mantıklı. Kazanan kahramanlarımız için bir parti düzenleriz.
Hız ve yön bulma yarışıyla son tur başlamış olacak. Ve yarışmacılardan biri zafere ulaşacak.
Hey!
Yani Becklife'ın zaferi olacak. <laughs>
Popo Hız kendi isteğiyle yarıştan çekildi.
Ha.
İlk iki yarıştan avantajı olan Biyojet'le beraber üç yarışmacımız var.
Ha, bunu tahmin etmeliydim. Korkaklar yuvalarına kaçtı. Ancak henüz onlarla işim bitmedi. Oh, hayır, hayır. Ah,
üç, iki, bir, başla ve yarış başladı.
Eminim ki biz daha iyi bir başlangıç yapardık.
Her takımın haritası başka bir kanalı gösteriyor.
Hadi gidip parti için yiyecek bir sürü şey alalım.
<laughs> Tam düşündüğüm gibi. Hepsi burada. Evet. Şimdi tek yapmam gereken küçüklerden bir tanesini diğerlerinden ayırmak.
Hmm.
<laughs> Sürpriz! <laughs> Oh, <laughs> buralarda tek başına dolaşmamalısın.
Hı?
Çeneni kapatacak mısın baş belası? <laughs>
Çabuk Marsu, Spopo hızı alalım. Hadi.
Hadi Zoe, botu çalıştır.
Foto, so, rom. Hadi, onu kaybetmemeliyiz.
Kazanmamız için iki şamandıra kaldı.
Bu benim botum ama burada ne işi var?
Bekler bir buyu kaçırdı ve şu tarafa gittiler. Leo ve Marsular da onun peşinde.
Evet, biz de gidiyoruz.
Aha! Bu harika. Beni asla yakalayamazlar. <laughs> Oh,
Yavaşlıyor musun? Bu hızla fazla dayanamazsın.
Marsu, onlarla git.
Hmm.
Endişelenme, onu yakalayacaklar.
Leo! <laughs> Supopo hızın çekilmesi mi gerek?
İnanamıyorum. Bunlardan kaç tane var?
Onu yakalayacağız, yakalayacağız.
Oh, ağırlık azaltmalıyım. Sen. Wow. Ah, seni küçük canavar, cebe geri. Bu onları yavaşlatır.
Ya! Oh!
Aman Allah'ım.
Motor yanıyor. Aa! Aa! Oh!
Sonunda Çikito, güvendeyim artık ha? Ne? Bunlar hiç pes etmez mi? Oh, hiçbir şey göremiyorum. Oh, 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 oh,
Oh! Ha? <laughs>
Evet, aferin. Aferin.
Aferin.
Aferin.
Hey. <laughs>
<laughs>
oh, durun! Durun!
Aha, bu kadar çabadan sonra hiçbir şey elde edememek çok kötü.
O kadar da kötü değil. Gelecek sene tekrar deneriz.
Çift motorlu bir prototip bile yapabiliriz. Uzun mesafeler için sizin motorunuz, hızlanmak ve dönmek içinse... Marsu nerede? Marsu? Marsu? Hu hu! Marsu!
Oh, oh, durun! Ah, oh, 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 ah, oh, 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 ah.